Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sesli olarak bizlere katılan bir konuğumuz var. E, böyle gençlerin en yakın ismi o. Yani e, yakından gençleri daha iyi tanıyan, daha iyi bilen. E, onun bize soruları olabilir. Bizim de ona tabii ki sorularımız olacak. E, kardeşim Melisa bizlerle. Hoş geldin Melisa.
Hoş bulduk.
Evet, e, şimdi sana ilk sorumuzu bir sorarak başlayalım. Öncelikle gençler, e, bu zamanın gençliği e, neye önem veriyor? Yani e, önemli olan ne sizin için? Mesela e, bu arkadaşlıkta olur, aşkta olur. E, neye önem veriyorsunuz? Bizim için önemli olan bir soru.
Şu an,
Evet,
şu an tek gençlerin tek derdi para kazanmak. Yani çok fazla para olmak.
evet,
Ee, o yüzden yani aşk desen ne bileyim gençlerde pek güven olmuyor. Herkes birbirini satabiliyor şu devirde özellikle.
evet.
Ee, öyle yani. Herkes şu an para derdinde yani.
Peki e, neden güven yok?
Neden güven yok? Çünkü herkes aynı yani. Herkes aynı gibi düşünülüyor.
Yani mesela örnek veriyorum. Niye güvenmezler? Neden herkes aynı gibi düşünüyor? Aynı gibi düşünmeyi aç bize, bize biraz.
Ya bir erkek bir hata yaptığı zaman kız diyor ki diğer erkek de hata yapacak mı? İşte hani gibi sorunlar yaşanıyor. Sonra o da aynısını yapınca bütün erkekler aynı oluyor ya da bütün kızlar aynı oluyor.
Ha, bir kişinin yaptığı hata bütün insanlığa e, lansme ediliyor, değil mi? Yani bütün insanlık üzerinde e, devam ediyor. Bir kişinin yaptığı hatayı.
Evet.
Peki e, bu gençliğin yani şu anki olaylarda falan derslere nasıl yansıyor bu? E, okul düzeyindeki durum nasıl? Okulun geneli nasıl?
Ya okulun genelinde mesela benim okulumda hani on ikinci sınıflarda çok az bir katılım var. T Y T, A Y T denemelerinde mesela. O A Y T, T Y T denemelerinde de çok az netler çıkıyor. Ya çoğu kişi şu an hani şey yapmıyor, pek çalışmıyor açıkçası.
Evet.
Çalışan da var gerçekten, azmeden de oluyor ama hani bir sonuç yok yani. Çünkü bilmiyorum yani hani şey düşünülüyor. İşte bu sene zaten kazanamayacağız. yedi buçuk milyon insan kazanacak, işte girecek. Ee, ben nasıl kazanayım gibi sorunlar oluyor. Bazılarında ben üniversiteyi kazansam da zaten ailem parayı yetiştiremeyecek gibi sorunlar oluyor. O yüzden çok bir sıkıntı yaşanıyor. Ee, yani öyle.
Yani e, kazanamayacakları için mi çalışmıyorlar, çalışmamak için mi kazanmıyorlar? Şimdi bunlar çok önemli faktörler.
Şimdi şöyle, bazıları kazanamayacağı için çalışmıyor.
Yani
Bazıları da çalışmak istemediği için çalışmıyor.
Evet. E, halbuki çalışılsa çok daha güzel e, yerlere gelinebilir, çok daha iyi yerlere gelinebilir. Yüksek üniversitelerde yüksek öğretimler bitirerek e, belki çok daha iyi kazançlar sağlayabilirler. Yani en küçük meslek bile şu anda bir üniversite mezunu olmadan almıyor.
Evet.
E, peki sen ne düşünüyorsun?
İşte bende de o sıkıntı oluyor. Şu an mesela tek hedefim müzik öğretmenliğiydi ama çoğu öğretmenlerimin dediği şey müzik öğretmenliğinde atama yok.
Hı hı.
Yani kazansan da ne olacak? Hani dört sene zaten okuyacaksın ama ataması yok.
Hı hı.
Hani yapacağın bir şey yok. Hep bunu dedikleri için yani bir insanın da modu düşüyor. O yüzden yani çoğu kişinin üniversite tercihinde de bu yönden sıkıntı yaşanıyor.
Hı hı.
Yanlış seçimler oluyor.
Hı hı.
Ee, benim ilk seçimim gene müzik öğretmeni olacak. Kimsenin dediği umurumda değil. Ben istiyorsam tamamdır.
Hı hı.
İkinci seçimim sağlıkla ilgili istiyorum. Hem parası güzel hem ataması var. O yönde yani.
Yani peki e, gençler olarak bu sosyal medyanın, uygulamaların artması e, mesela örnek veriyorum çok e, yaygın olan bir konu var. Bu konu çok tartışıldı. Ben de kanalımda tartıştım. TikTok'un kapanması gibi vesaire. E, sence Melisa bir genç olarak şey söyler misin bana? E, TikTok'un kapanması e, şeyi önler mi?
Hı hı.
Yani birçok sıkıntıyı önleyebilir mi?
Neyi?
Önüne geçebilir mi? TikTok yüzünden çıkan sıkıntıların, problemlerin önüne geçebilir mi? Sence bu bir çözüm müdür genç olarak?
Ya TikTok'ta çıkan sorunların çoğunluğu yani işte nasıl diyeyim ya bir çocuğun bir gencin bir gence işte nasıl diyeyim eee, hani ona göre yaşamak istiyor. İşte onun parası var, benim de olabilir gibi sıkıntılar oluyor. Ama şöyle bir sıkıntı daha var.
Tamam.
Velilerin de bu konuda biraz şey olmaları lazım. Mesela küçük yaştaki bir çocuğun TikTok kullanmasını ben yanlış buluyorum açıkçası. Ki küçücük yaşta bir çocuğun telefon olması da bana göre yanlış. Ben lise bire kadar telefonum yoktu yani. Hani şu an devirdeki lise birde şey birinci sınıftaki bir çocuğun elinde bile yani en pahalı şekilde telefon var yani.
Marka verme, marka verme.
Ben
Tamam.
marka vermedim.
Ha, aynen verme.
<laughs>
Ee,
İşte hani ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum yani. Bu yönden de veliler şey yapıyor, kaçınıyor. Bu yüzden de zaten e, düşüş yaşanıyor.
Derste falan sıkıntı bu yüzden başlıyor zaten.
Yani peki bunların başlamaması için e, bu sosyal medyaların küçük yaşa düşürülmemesi için, yani küçük yaşta çocukların kullanmaması için e, sence ne yapılmaması gerekiyor? Ne yapılması gerekiyor? Bu senin e, fikrin tabii.
Ya benim fikrim bence on beş yaş altı TikTok'a girilmemesi lazım.
Hı hı.
Ee, tamam herkes yani izleyebilir olmaları lazım. Ama
Hı hı.
yani çekmemeleri lazım. Çok saçma çekenler de var mesela.
Neyi çekmemeleri?
Yani izlemelerini şöyle tavsiye ediyorum.
Ya video olarak mı?
Şöyle tabii bazen işte bazı konuları TikTok'a atıyorlar. İşte hani oradan bir şeyler öğrenebilir. Ya mesela ben Y K S'ye gireceğim. Y K S ile ilgili bazen şeyleri TikTok'tan öğreniyorum. E, İşte sınav oluyor. Sınavlarla ilgili şeyleri atıyorlar TikTok'a. Ben de oradan öğreniyorum. Ama işte hani konu şu: video çekmek yani. Yani çok küçük yaştaki bir çocuğu kullanma amaçlı ki biliyorsunuz TikTok'tan mesaj yazabiliyorlar da bilinmedik her yerden, Türkiye'nin her bir şeyinden, hatta Türkiye dışı.
Yani e, mesaj atman için TikTok üyesi olman, TikTok'ta üye olman yeterli değil mi?
Evet, evet. O yüzden bence üye kapatılmalı yani on beş yaş altına.
Hem üyelik kapatılsın, hem mesajlaşma kapatılsın, hem de uygulamaya giriş e, yaşları on beş yaş mı olsun diyorsun?
Evet.
Peki bu uygulamaları kapatmak sence çözüm mü? Yani bu sıkıntıları önler mi?
Hayır. İsteyen istediği şekilde yapar ki gene.
Neden?
Yani sadece TikTok'a bağlı değil bu.
Evet, değil mi? Genel uygulamalarda böyle zaten TikTok'a benzer birçok, peki uygulama var mı böyle TikTok'a benzeyen?
Tabii ki de. Ee, şey zorbalığı var. Adını unuttum.
Ne var? Yani şöyle söyleyeyim sana.
Böyle zorbalıklar oluyor işte yani. Telefon numaradan oluyor. İşte fotoğrafını çekiyor, atıyor, tehditler falan oluyor. Kızı korkutuyor. Genellikle kızlar korkutuluyor. Ama tabii ki de erkeklerde de oluyor. Yani hani böyle zorbalıklar da oluyor tabii ki. Yani sadece TikTok'ta bağlı değil.
Yani e, TikTok'un kapatılması bir çözüm değil diyorsun. E, peki şu anda şu şartlarda TikTok'a benzeyen, TikTok'a andıran özelliklerini taşıyan başka bir uygulama var mı?
Tabii ki de. Hani Instagram var da o da küçük yaşta bir çocuğun açacağını düşünmüyorum. Ama açan vardır illaki.
Anladım. Yani Instagram'dan diyorsun. Zaten o da herkes kullanıyor. Aktif, sıkıntı yok.
Aynen, yani TikTok'tan bir farkı yok yani bana göre.
Peki son bir soruyla toparlayalım. Bir genç olarak e, eğitim sisteminin e, senin gözünde en başından başlayıp e, en son mezun olana kadarki kısım, yani e, harf öğrenmeden meslek sahibine olabileceğin kısma kadar sence bir eğitim alan öğrenci ve bir genç olarak eğitim sistemi senin gözünde nasıl e, dizayn edilmeli? Yani sen nasıl olsun isterdin eğitim sistemini? Eğitim sisteminin başında olsan neler yapardın? Veya şu an kaldırılması gereken bir şey var mı? Veya ekstradan yerine konması gereken bir durum var mı?
<clears throat>
Bunu bir genç olarak ne söylersin diyelim.
Ben yani birinci sınıftayken işte iki bin altı iki bin yediler geldi. Öyle bir sıkıntı yaşadık. Sonra alfabe şey yani düz yazı yoktu o zamanlar. El yazısı vardı. Bir de onu çıkartmışlardı. El yazısıyla uğraşmıştık. Yani şu devir daha bir hani bize göre daha şanslı. O zamanlar bizim yani biz üçüncü sınıftayken falan geldi akıllı tahtalar. Ondan sonra hani dört artı dörde geçiş yapıldı bizim dönemimizde. Yani ben dönemimi çok kötü oldu. İşte dört artı dörtten sonra sekizde koronavirüs geldi. dokuz onda zaten okula çok gitmedik. on birde deprem oldu. Hani on ikide de yani inşallah bir şey olmaz. O yüzden benim devrim yani şeyim okul hayatım biraz kötü geçti. Kötü oldu yani. Ha, şu dedeki e, küçük kardeşlerim için daha şanslılar. O yönden onları söyleyeyim. Hani ya eğitim sisteminde zaten başta bir yanlışlık var. Yani öğrenciler çok yoruluyor. Özellikle ben son sınıf öğrencisiyim. Ee, yani hiç dinlenecek zamanımız yok. Hani hocalar hep böyle diyor da biz de genç yaştayız. Hani eğlenmemize, gezmemize vakit ayıramayacaksak bu yaşta ne zaman ayıracağız? Ömrümüzün sonuna kadar çalışmak zorunda değiliz. Hani öyle yani bir sıkıntı ya para konusunda sıkıntı olmasını istemezdik. Gençler olarak bunu çok düşünüyoruz. Yani bir iş seçerken bile parayı seçiyoruz. En çok para nereden kazandırıyorsa o bölümü seçiyoruz. Ben bu yönden değil de daha çok istenilen meslek diye düşünürdüm. Yani herkesin kendi istediği meslek olmasını isterdim. Öyle yani baştan yanlış zaten
Peki yanlış olan, baştan yanlış olan kısım?
diyebilirim.
Yani şöyle çok küçük vereyim, detay vereyim. Ben bu sene Y K S öğrencisiyim. Gireceğim sınav, tamam, e, giriyorum. Üniversite sınavına hazırlanıyorum ama gene para ödüyorum. Hani saçma buluyorum. Niye para ödüyorum yani? Tamam, devletin de para kazanması lazım ama zaten aldığımız kitaplar çok pahalı. Hani bir kitaba bile üç yüz elli dört yüz lira veriyoruz.
Hı hı.
Ondan sonraki Y K S öğrencisi için zaten e, bir yayın yetmiyor. üç beş yayın almak zorundasınız.
Hı hı.
Ondan sonra mesela deneme M S V olacak Mart'ta.
Hı hı.
M S V sınavına gireceğim. üç yüz lira para ödüyorum. Yani bana göre bunlar saçma. Bir eğer bir yani dünya çapında bir öğrenci okuyacaksa para ödememeli. Hatta ben olsam yani e, okuyan her öğrenciye bir miktarda para verirdim. Çünkü gerçekten yetmiyor yani. Yemeğe mi para harcayalım, dershaneye mi para harcayalım, eve, eve gidiş gelişe mi para harcayalım? Çok her şeye para harcıyoruz.
Evet arkadaşlar, e, gençlerimizin sıkıntılarını tabii ki e, bu videomuzu tatlı sohbet adı altında yapacağız. E, birkaç kere de yapacağız. Melisa'yı da burada konuk olarak ağırlayacağız. E, hatta bir tane de hocamız var. Eğer kabul ederse onu da kısa zaman içerisinde burada misafir etmekten onur ve gurur duyacağız. E, Melisa'ya bir genç olarak bu e, taktiklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz e, kendisine. Melisa'cığım,
Efendim,
evet, çok teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar. Kendine çok dikkat et.
ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, e, bu videomuzda da tatlı sohbette gençleri dinledik. E, gençlerimizin sıkıntıları işte genelde duyduğunuz gibi e, zaman sıkıntıları olduğunu söylediler. Zamanın yetmediğini dile getirdiler. E, maddi desteklerden bahsedildi. E, birçok da e, işte bu devlet sınavlarındaki alınan ücretlerden gençlerimizin memnun olmadığını dile getiriyoruz. Evet arkadaşlar, e, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, hepinizi sağlıklı, güzel, mutlu, huzurlu, daha az para harcayabileceğiniz ve daha çok güvende yaşayabileceğiniz bir dünyaya emanet ederek beni ve bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Ve her zamanki gibi kapanışımızı yapıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz.